Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hay Day oynuyoruz arkadaşlar. Yeni oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Hi, ilk defa benim arkadaşlar ben ilk defa oynayacağım. Kanalımda da hiç atmadım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar hiç atmadım o oyunu. O yüzden arkadaşlar yeni başladım oyunu. O yüzden arkadaşlar size hangi oyunu oynarsam onu size atacağım arkadaşlar. Videosunu atacağım, çekeceğim. Şu anda hiç oynamadığım oyunu ilk defa bu oyunu oynayacağım. Çok heyecanlıyım bir de arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Açmadım bir de yeni oynayacağım için. Arkadaşlar böyle civcivler olacak. Kaydırak falan olacak. Çok güzel, değişik değişik sizinle eğleneceğiz bu oyunu oynarken. Hep birlikte bu videoyu çekerken de hepimiz oynayacağız, eğleneceğiz. Çok seveceğiz arkadaşlar. Hemen sizlerle ikinci seviyemize geçelim. İkinci seviyeye geçiyoruz. Geçiş yapacağız arkadaşlar. on, dokuz, ay elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli dört, ay elli üç, elli iki, elli bir, elli, on dokuz, on sekiz, on yedi, ay on yedi diyorum ya, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk dört, kırk üç. İşte arkadaşlar böyle böyle gidiyor. Kafam karıştı arkadaşlar. Heyecanlıyım bir de arkadaşlar. İlk defa sizinle beraber bu oyunu çekeceğim için bana abone gönderin ne olursunuz arkadaşlar. Bir de ben bu oyunu çok güzel oynuyorum. Oynayacağız da devam edeceğim hep çekmeye bu oyunu. Devam edeceğim hep çekmeye devam edeceğim. Hep devam edeceğim size çekmeye. Hep size çekeceğim bu videoyu. Şöyle. Evet. Uuu, yumurta aldık arkadaşlar. Yumurta. Yumurta yemeyi çok seversiniz arkadaşlar. İçimizden sevenler olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar yüzümü göstereyim şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Hmm. Şöyle. Evet arkadaşlar elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz böyle böyle. kırk dokuz, ay kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki. Arkadaşlar hemen süresini bitirmek istiyorum bu videonun, çünkü sonuna kadar bu böyle giderse video olmaz diliyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle tavuğumuzu da alalım. Kıt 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 diyor bu da. Heh, tamam arkadaşlar. Gıdaklıyor bu. Tavuğun resmini koymuşlar. Kıt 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 gıdak. Yumurtam sıcak. Çık şu dala bir bak. Onun sözleri oluyor arkadaşlar. Bilenler yorumuma yazsın. Yorumum kapalıysa sizlere sizlere o, ama abone olun ha. Yorumum kapalı diye abone olmayıp geçmeyin ha. Bana abone olun. Abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve yirmi dört abone, yirmi beş, yirmi altı, Ee, çok fazla abone olmayı bekliyorum sizlerle. Çok güzel abone olursanız arkadaşlar size çok güzel video yayınlayacağım ama kimsenin bilmediği bir oyunu yayınlayacağım arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Arkadaşlar videomuzu sonuna gelmek üzereyiz. Arkadaşlar şimdi bunları yapmayayım. Çünkü oyunumuz böyle arkadaşlar. Oyunum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devamını getireceğim, çekerim. İkinci seviye, üçüncü seviyeler. Onları ya görevlerimi bitirdikten sonra size çok çekeceğim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.